Şöyle köprüden karşıya geçelim bakalım. Wow. Wow wow. Alright. Bleeding. Havada sisli. Evet, Venedik sularında hareketlilik var. Venezia falan diyorlardır muhtemelen İtalyanlar. Şöyle şuradan da geçebilirdim. Solda mı sağda mı kalacağıma karar vermeliydim. Büyük köprüden geçelim dedik. Köprüler var böyle sürekli. Vay be. Grande Canale oluyor sanırım burası. Grand Canal.